Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Osmanlı Devleti dağılma dönemi beş dakikada beş soru. Haydi başlıyoruz. Kitaplarımın linkini söylememe gerek yok. Açıklamada var arkadaşlar. Yukarıya da bırakıyorum zaten. Açıklamaya mutlaka bakıp kitaplarımıza bir göz atın. Öğrencilerine Sırbistan'ın bağımsızlık sürecini soran Yılmaz öğretmenin sorusuna aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiştir denmiş. Arkadaşlar Sırbistan'ın bağımsızlık sürecine baktığımızda Sırplar bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki arasında yapılan Osmanlı-Rus Savaşı'nın sonunda imzalanan Bükreş Antlaşması ile ilk defa imtiyaz kazandılar. Şöyle Bükreş yazalım. Buraya imtiyaz yazalım. Daha sonra arkadaşlar Yunanlıların bağımsız olduğu Edirne Antlaşması var ya, işte o Edirne Antlaşması ile Sırplar özerk hale geldiler. Şuraya Edirne yazalım. Onunla da özerk hale geldiler. Sırpların tamamen bağımsız olması ise bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında imzalanan Berlin Antlaşması ile olmuştur değerli arkadaşlar. E o zaman baktığımızda Bükreş, Edirne, Berlin, yani Sırpların bağımsızlık sürecini B E B olarak kodlayacağız. O zaman kim doğru söylemiş? Ersoy doğru söylemiş. Cevabımız A seçeneği olacak. Sorudaki ayrıntıyı fark edenler yoruma yazsın. Hünkar İskelesi Antlaşması'nın maddelerinden yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz denmiş. Bakalım. Osmanlı Devleti bir saldırıya uğrarsa Rusya yardıma gelecek. Tamam. Rusya bir saldırıya uğrarsa Osmanlı Devleti Rusya lehine boğazları kapatacak. Tamam. Hünkar İskelesi Antlaşması Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerindeki egemenlik haklarını son kez tek başına kullandığı anlaşmaymış. Tamam. Hünkar İskelesi bir dostluk anlaşmasıdır. E arkadaşlar ben Rusya'ya yardım ediyorum. Rusya bana yardım ediyor. Dostluk anlaşması doğru. Osmanlı ile Rusya arasındaki ilk dostluk anlaşması imzalanmıştır. Bu yanlış. Osmanlı ile Rusya arasındaki ilk anlaşma bin altı yüz seksen bir Bahçesaray, diğer bir adıyla Çerin Anlaşması. Ama Osmanlı ile Rusya arasındaki ilk dostluk anlaşması Osmanlı ve Rusya'nın İran'ın topraklarını paylaştığı bin yedi yüz yirmi dört İstanbul Anlaşması'dır. O yüzden B yanlış olacak. Dostluk anlaşması doğru ama ilk dostluk anlaşması mı? Değil. Boğazlar bu anlaşma sonrasında sorun haline gelmiştir. Hünkar İskelesi Anlaşması sekiz yıllık bin sekiz yüz otuz üçte imzalandı. Artı sekiz yapınca bin sekiz yüz kırk birde Londra Boğazlar Sözleşmesi imzalandı ve bu sözleşmeyle Boğazlar uluslararası sorun haline geldi. Yani Osmanlı'nın Boğazlar üzerindeki egemenlik haklarını son kez tek başına kullandığı anlaşma Hünkar İskelesi Anlaşması. Rusya kendi güvenliğini sağlamaya çalışmıştır. Çünkü Osmanlı Rusya lehine boğazları kapatacak. Doğru. Osmanlı Devleti kendisini korumaya çalışmaktadır. Neden? Rusya biz saldırıya uğrarsak Rusya yardıma gelecek. Çünkü biz kendimizi korumaya çalışıyoruz. Cevabımız B seçeneği. Zor bir soru, güzel bir soru.
Balta Limanı Ticaret Anlaşması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru olarak gösterilemez denmiş. Bu anlaşma bin sekiz yüz otuz sekiz tarihinde ikinci Mahmut döneminde imzalanmış bir anlaşmadır. Balta Limanı Ticaret Anlaşması derse Osmanlı'nın ekonomisini baltalayan anlaşma. Osmanlı'yı yarı sömürge haline, Avrupa'nın açık pazarı haline getiren anlaşma deyin. Neden? Çünkü İngiltere ile yaptık, İngiltere'ye kapitülasyonları genişlettik ve tekelcilik sistemimiz olan yedi vahit uygulamasını kaldırdık. yedi vahit kalkınca bizim ham maddemiz yurt dışına satılmaya başlandı mı? Başlandı. E öyle olunca da Avrupalılar bizden ham maddeyi aldılar. İşlenmiş ürünleri bizim pazarlara doldurdular. E bizim Lonca Teşkilatı da sizlere ömür. Peki sorunlarda destek sağlamak için İngiltere ile imzalanmıştır. Arkadaşlar İngiltere bize Kavalalı konusunda destek sağlasın diye bu anlaşmayı imzalıyoruz. Doğru. İngiltere'ye verilen kapitülasyonlar genişletildi. Doğru. Sanayi inkılabının etkisiyle Osmanlı pazarları ithal mallar ile doldu. Doğru. Lonca Teşkilatı'nın güç kazanmasının önü açıldı. Hayır. Aksine Lonca Teşkilatı bu anlaşma sonrasında çöktü. Neden? Yedi vahidi kaldırdık. Ham madde yurt dışına gitti. Lonca'da ne üreteceksin artık? Hadi ürettin diyelim. Zaten ham maddeyi satıyorsun. Adamlar üretip senin ülkende sana daha ucuza satıyorlar. O yüzden lonca çöktü burada. Osmanlı Devleti Avrupa'nın açık pazarı haline geldi ve yarı sömürge durumuna düştü. Doğru. Unutmayın yedi vahit uygulaması. Bu Osmanlı'daki tekelcilik uygulamasıdır arkadaşlar. Balta Limanı Anlaşması'yla kalkmıştır. Önemlidir. Muhtemel soru adayıdır. Aşağıda verilenlerden hangileri bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı yılları arasında cereyan eden Kırım Savaşı ile ilgili doğru olarak gösterilemez denmiş. bin sekiz yüz elli üç elli altıda kim var? Abdülmecit var arkadaşlar tahtta. Osmanlı'nın İngiltere, Fransa, Avusturya, Piemonte gibi devletlerden yardım alarak Rusya'yı mağlup ettiği savaştır. Doğru. Bu savaş sırasında Osmanlı Devleti ilk defa İngiltere'den dış borç aldık. İlk dış borç derse İngiltere, en çok dış borç derse Fransa, unutmayın. Doğru. Osmanlı Devleti'nde ilk kez bu savaş sırasında telgraf hattı kuruldu. İstanbul, Edirne, Şumlu arasına kuruldu. Doğru. Bu savaş sonucunda Karadeniz'de kesin Türk hakimiyeti sağlandı. Bu savaş sonrasında Paris Antlaşması imzalanıyor. Paris Antlaşması ile Karadeniz'de Rusya ve Osmanlı donanma ve tersane bulundurmayacak diyorlar. Ki bizim kazandığımız halde bizi yenilmiş gibi gösteren maddedir zaten o. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. E'ye bakalım. Kırım Savaşı'nda modern hemşireliğin kurucusu olan Florence Nightingale ortaya çıkmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneği. Paris Antlaşması ile ilgili olarak verilen bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Osmanlı Devleti toprak bütünlüğü Avrupalı devletler tarafından korunacak. He, demek ki biz kendi kendimizi koruyamayacak kadar güçsüzüz.
Osmanlı Devleti Avrupa hukukundan faydalanacak ve Avrupa Devleti sayılacak. Osmanlı bu anlaşmayla ilk defa Avrupa Devleti sayıldı. Osmanlı Devleti hem de Rusya Karadeniz'de donanma ve tersane bulundurmayacak. Savaşı kazandığımız halde bizi yenilmiş gibi gösteren madde. Islahat Fermanı bu anlaşmaya madde olarak eklenmiştir. E, Islahat Fermanı bu maddeye madde olarak bu anlaşmaya madde olarak ekleniyorsa Avrupalı devletler de ıslahat fermanını kullanarak bizim iç işlerimize karışabilirler mi? Karışabilirler. Anlaşma kararlarında etkili olabilmek için gayrimüslimlere haklar tanınmıştır. Islahat Fermanı'ndan bahsediyor, doğru. Osman <clears throat> Osmanlı Devleti savaşı kazandığı halde yenilmiş devlet muamelesi görmüştür. Karadeniz'de donanma ve tersane bulunduramamamızdan anlıyoruz. Osmanlı Devleti Avrupa Devleti sayılmıştır. E zaten burada alenen söylüyor, Avrupa hukukundan faydalanacak ve Avrupalı devlet sayılacak diye. Osmanlı Devleti kendi toprak bütünlüğünü koruyamayacak kadar güçsüzdür. Çünkü Avrupalı devletler koruyormuş. Bu da doğru. Fakat arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin nüfusunda azalma yaşanması için Osmanlı'nın bir bölgeyi kaybetmesi lazım. Öyle bir şey vermiş mi? Vermemiş. O yüzden ulaşamayız. Cevabımız B seçeneği olacak. Joker sorumuz var. Bu soruyu ben değil siz çözüyorsunuz, yoruma yazıyorsunuz. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yaşanan doksan üç Harbi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez denmiş. Bir bakın arkadaşlar. Cevabı yorumlara yazın. Ben de oraya yazacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar beğenmeyi, hype etmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Instagram'da bizi paylaşın ve kitaplarımızı da açıklamadaki, açıklamadaki linkten alın lütfen. Hoşça kalın.